Güzel insanlar merhabalar. Karıştırdığımız konularla ilgili kısa videolara devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda özellik faktör Parsons'la Holland'ın tipoloji kuramının ayrımını yapmıştık. Şimdi psikodinamik kuramlara bakalım. Psikodinamik kuramlarda eğitimleri kapsamında bilmeniz gereken iki tane kuram var. Bunlardan biri klasik psikodinamik kuramdır. Bir diğeri de arkadaşlar Rowe'nun ihtiyaç kuramıdır. Psikodinamik kuramların ortak özelliği şudur. Savunma mekanizmaları. Özellikle ilk çocukluk yılları 0-6 yaş, psikoseksüel gelişim döneminde yaşadığımız olaylar, travmalar meslek seçimini etkiler. Eğer soru kökünde yüceltme savunma mekanizması, çocukluk yılları, anne baba ilişkileri diyorsa aklımıza arkadaşlar psikodinamik kuramlar gelsin. Ancak soru kökünde anne babaların çocuklara yaklaşım stilleri, yaklaşım tarzları, anne babaların çocukların ihtiyaçlarını karşılama düzeyi diyorsa da aklımıza Rowe gelecek. Aile ilişkileri, anne baba ilişkileri, anne babayla kurulan özdeşleşme, bunlar psikanalitik kuramdır. Anne babanın çocuğa yaklaşım tarzı, stili, ihtiyaçlarını karşılama düzeyi Rowe'dur. Rowe kuramında anne babaların çocukların ihtiyaçlarını karşılama düzeyine göre karşılanmayan bir ihtiyacın bilinçaltına itileceğini ve ileride meslek seçimini etkileyeceğini söylüyordu. Ve bu kapsamda 3 farklı anne baba tutumu ve bunların meslek seçimine olan etkilerini ele almış. Neydi bu 3 farklı anne baba tutumu? Aşırı duygusal yoğunlaşma. Bugün belki mükemmelliyetçi diyebiliriz. Çocuklardan çok şey beklerler. Bunlar bağımlı seçim yaparlar. İnsanlarla ilgili ve yüksek statülü mesleklere yönelirler. İkinci grup arkadaşlar soğuk davranma. Bugün ilgisiz diyebiliriz. Sevgisiz büyütüldükleri için insanlardan uzak olacakları nesnelerle ilgili mesleklere yönelebilirler. Veya tam tersi bir tutumla öğretmenlik gibi sevgi ihtiyacını karşılamak amacıyla, temel amaç mutlu olmak, başarı değil, sevgi ihtiyacını karşılamak amacıyla meslek seçebilirler. Ve üçüncü anne baba tutumu Rowe'a göre kabul eden, belki bugün demokratik tutum diyebiliriz. Bu bireyler de herhangi bir savunucu tutum içine girmezler. Özgür olarak mesleki tercihlerini yaparlar. Bir sonraki videomuzda Super ve Ginsberg'e bakıp kuramlara noktayı koyacağız. Hoşçakalın.